İstihdamın artırılması, işsizliğin önlenmesi faaliyetini yürüten kurumumuzun 2025 Ocak-Aralık dönemi temel istatistik verilerini sizlerle paylaşmak isterim. İş ve meslek danışmanlarımız aracılığıyla gerek fiziki ziyaret, gerekse elektronik ortamda yapılan iletişimle işverenlerden 54.713 kişilik açık iş ilanı alınmış olup bu ilanlara yaptığımız yönlendirmeler sonucunda da 24.030 kişiyi İŞKUR aracılığıyla işe yerleştirmiş bulunuyoruz. Yine Ocak-Aralık döneminde 120.073 kişi kurumumuza ilk kez başvuruda bulunmuş olup 52.355 kişiyle de bireysel görüşme gerçekleştirilmiştir. 1296 eğitim kurumu ziyareti kapsamında iş arama becerileri, veli toplantıları ve meslek danışmanlığı konularında 35.616 kişiyle grup görüşmesi yapılmıştır. İş arayanların mesleki yeteneklerinin geliştirilmesine, özel politika gerektiren dezavantajlı grupların iş gücü piyasasına geçişlerini kolaylaştırılmasına olanak veren aktif iş gücü programları kapsamında meslek eğitim kurslarımız, işbaşı eğitim programlarımız, toplum yararına programlar, İŞKUR Gençlik Programı, kadınlar için pozitif ayrımcılık projesi, engelli ve eski hükümlü projeleri, aktif iş gücü, bütün bu programlar kapsamımızda 16.282 kişi bizim kurumumuzun bu hizmetinden faydalanmış olup yararlanıcılara 733 milyon 849 bin 979 TL'lik ödeme yapılmıştır. İşkur'la işbirliği içerisinde olan işverenlerimize, iş arayanlarımıza, emekçilerimize, üreten, hizmet eden bütün paydaşlarımıza biz kazasız, belasız, selametle, verimli, güzel bir yıl geçirmesini temenni ediyoruz. Saygılar sunuyorum.